Evet arkadaşlar, yepyeni bir airdrop haberiyle karşınızdayız. Size Saltwater Games hakkında bilgi vermek istiyorum. Saltwater Games'in XR token'ı adı altında bir airdrop yapacağı haberi var şu anda. Peki buna neden katılmamız gerektiği hususunda birkaç kısa bilgi vermek istiyorum. Öncelikle partnerleri çok güçlü arkadaşlar. Partnerlerine sizlerle beraber bir bakalım. Şurada görmüş olduğunuz üzere Apple var. Arbitrum Foundation var. Yani en azından benim bildiklerimden bahsetmek istiyorum. Yoksa gayet güzel partnerleri vardır muhtemelen. Google var. PlayStation var. EA Games, EA Games, The Game dediğimiz bu FIFA'larda öncü şirketimiz Meta var. Steam zaten var. Xbox, bunlar öncü olan partnerleri. Şimdi bu token neden bizim için önemli? Bu yıl sonunda şurada tek tokenomics'e bakabilirsek eğer, neredeydi? Hemen şuradan bir bakalım. XR token hakkında tıklayalım. Evet, her zamanki gibi video çekerken illa birisi mesaj atıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şurada yanlış hatırlamıyorsam evet şurası. Görmüş olduğunuz üzere airdrop yapacağı kısım 2024'ün ikinci çeyreği olması lazım. Evet, şu dediğimiz kısım ama en sonunda 2025'in başlangıcında ilk çeyreğinde VR gözlüğüyle oynayabileceğiniz oyunlar üretip bunları pazarlamayı düşünüyor şirket. Yani Web3 üzerinden tasarlanan VR gözlüklerle oynanabilecek varlıklarla oyun oynamak, yani NFT dediğimiz karakterler vesaireden bir oyun kurma çabası içerisindeler. Gösterdiğim gibi Apple, Xbox, PlayStation gibi çok büyük şirketlerden anlaşmaları var. O yüzden bence bu airdrop'a katılmamız gerekiyor. Peki airdrop'a nasıl katılacağız? Go to Quest diyoruz.
Go to Quest dediğimizde öncelikle bizden e-mail adresimizi istiyor. Şuraya e-mail adres butonu çıkıyordu. Oraya girmemizi istiyor. Ve bize günlük görevler veriyor arkadaşlar. Sadece günlük görevlerde Twitter, işte sosyal medya üzerindeki puan kazanmalı görevler bunlar. Şu ana kadar ben 20 görev yapmışım. Çok yeni dediğim gibi 6550'de XR point'i kazanmışım. Yani bu puanlara göre bize airdrop dağıtacaklar. Hemen sizlerle birlikte bir tane yapalım. Yeniden gönder diyoruz ve geri çıkıyoruz. Şuradaki TX point'imiz gelmiş olacak. Ben bunu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar günlük. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdilik iyi günler. Hala da gelmedi bu arada. Onu da bekliyoruz. Şunu yapalım. Geri yaptığımızda evet completed dedik. 20 tane 22 görevimiz de aynı anda geldi. Evet arkadaşlar, bu şekilde puan kasarak XR tokenlarına airdrop hakkı kazanacağız. Muhtemelen daha ilerleyen zamanlarda tokenomics'inde göründüğü kadarıyla NFT satışları da olacak. Bu NFT satışlarına hak kazanabilmek için muhtemelen bu kazanmış olduğumuz total XT pointlerimiz önemli olacak. Bir sonraki yeni projemizde görüşmek üzere.